Selamünaleyküm arkadaşlar, ben manyak. <clears throat> Fake'imi bugün siktim, anasını siktimin oğlu, takısını siktimin oğlu, anasını götüne siktimin oğlu, anasını mı da bomba attımın oğlu. Ben buna 2 gün önce 7 saat sövdüm, sesimi de çıkaramadı orospu çocuğu. Bugün de 40 dakika falan sürdü işte, anası odaya bastı. Anası dedi kapama bilgisayarı ananı sikerim senin diye. Arkadaşlar bu yetim orospu adı 15-16 yaşlarında, anasını siktiğim bana özenmiş orospu adı. Buradan fakelerimin anasını takını götünü sikeyim orada. Eren kardeşime de for anasını sikeyim onun da. <clears throat> Pardon.
Hadi lan devam et.
Arkadaşlar şimdi bunu nerede görürseniz anasını sikebilirsiniz, sıkıntı yok. Eren öldü mü ölmedi mi kardeşim?
Öldü kanka. Gıdık orospu çocuğu dayanamadı.
Tamam kanka. Öyle bir şey. Tamam. Kapatabilir.